Hello. Çok seri bir şekilde hazırlanma makyajı çekeceğiz. Makyaj yapmıyor gibi makyaj yapacağız. Biraz fazla geldi. Ne yapıyorsunuz gençler? Nasıl gidiyor? Ben bu aralar YouTube'a merak saldığım için içerik üretmeye çalışıyorum. Aslında içerik üretme meselesine çok da yakın, çok da uzak olmamakla <laughs> birlikte çok da yakın olmadığımı fark ettim. Çünkü düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ve bir şey bulamıyorum. Bulamıyorum gerçekten. Burada çok fazla konu dönüyor. Kaşlarımızı yapacağız. Burada çok fazla konu dönüyor. Burada çok fazla mesele var. <laughs> Ve ben bazen yetişemediğimi düşünüyorum. Neyse, bunları da hallederiz ya. Hallolmayacak bir şey yok. Neleri neleri halletmedik ki bunu mu halledemeyeceğiz ya? Bu arada benim kaşım pek yoktur. Gördüğünüz üzere. Benim kaşlarım garip bir şekilde, yani bir şeye bağlı olmamakla birlikte çok garip bir şekilde dönem dönem dökülüyor. Ben güzel bakım yaparsam çıkıyor. Bakım yapmayı biraz ihmal edersem eski haline dönüyor. Ve ben 7/24 kaşlarıma bakım yapamıyorum. Çünkü sıkılıyorum. <sighs> Anladınız beni. Şimdi bugün yengemin, yani abimin eşinin sınavı var. Üniversite sınavı. Oraya gideceğiz ve sanki sınava ben girecekmişçesine bir heyecanla hazırlanıyorum. Çünkü neden hazırlanmayayım? Tülay'a yeter ki dışarı çıkıyoruz deyin. Tülay hemen hazır. YouTube'a geçen bir video çektim. Videoyu yükleyeli sanırım 9-10 gün falan oldu. <laughs> Ve yalan söylemeyeceğim. Beklediğimden daha az izlenmiş. Ama dün baktığımda izlenmesi 530 küsür falandı. Yani aslına baktığında yeni açılmış bir YouTube kanalı için o izlenmeler de iyi. Ama bir hedefim var. Ve o hedefim doğrultusunda ilerlersem istediğime ulaşabilirim diye düşünüyorum. Peki makyaj yokmuşçasına makyaj yapacağız dediğimde bana inandınız mı?
İnanın inanın. Şimdi bu concealer'lar inanılmaz yoğun concealer'lar. Ve göz altıma sürdüğüm o tutarı ben göz altıma yediremezdim. Orası böyle topak topak dururdu. Göz altıma gelen kısmı hafif mecburen. Mecburum çünkü kafama silah dayadılar. Mecburen birazcık yüzümün altı ne ya arkadaşlar? <laughs> Konuşabilse neler anlatacak. Yüzüme dağıttım işte yani, anladınız ya. Of. Ne yapacağız ya bu konuşma işlerini? Bu konuşma işlerine bir çözüm bulmamız lazım. Öleceğim yoksa. Göz altlarım olmasa güzel kızım aslında da. Şu göz altlarım beni mahvediyor. Bugün pudra sürmeyeceğim ama. Çünkü yüzüme pudra sürebileceğim kadar bir şey sürmedim zaten. Şunu da şöyle dağıtayım. Hatta yüzümde şu an hiçbir şey olsun istemiyorum yani. İstemiyorum yüzümde bir şey. Kaşlarımı dolduracağız. Ona gelene kadar hemen tık tık tık. Yine Sephora'nın en sevdiğim, yıllardır çantamda bitmeyen benim bestim. Bakmayın bu arada yıllardır çantamda bitmiyor dediğime. Arkadaşlar ben çok uzun süre bir şeye tutulursam dibini görene kadar bırakmıyorum. Ya da çok fazla tutulursam, yani çok fazla seversem kullanmıyorum. <laughs> Ben de böyle bir değişeyim. Zamanında çok sevmiştim. Moyen Medium Bali. <clears throat> Moyen yazıyor valla. Moyen Medium Sephora. Bunu da zamanında çok sevmiştim. Kullanmaya kıyamamıştım. <laughs> Arada çıkartıyorum. Arada bırakıyorum. Şimdi aşırı eski. Artık böyle Wet n Wild'ın yani ölmüş bir paleti var. E738 yazıyor. Comfort Zone. Şimdi buradan sizinle bir iki renk seçelim. Şunu ve şunu. Tülay sanki her makyajında bu renkleri kullanıyorsun. Neden olmasın? Neden olmasın? Şimdi bebek olarım. Yine aynı fırçayla şuradaki açık sütlü kahveyi alıyoruz. Tam crease bölgesine, katlanan bölgeye. Çok az ama. Orayı matlaştırmak için geçiyoruz. Çam yok.
Fırçam yok. Arkadaşlar böyle bir şey olmasının imkanı yok. Ben çok sinirlenirim fırçam kaybolursa. Ben onu yıkayıp bir yere koymuş olmalıyım şu anda. <clears throat> Neyse, tutunmayacağım. <clears throat> Yine mecburen şununla geçeceğiz. Geçen arkadaşıma gittim. Ve ben bir yere gidip kaldığımda böyle bir şeylerimi unutuyor olmaktan çok sinirleniyorum. Eve geldiğimden beri bir şeyim kalmamıştır inşallah diye düşünüyorum. Arkadaşım yakınımda da oturmuyor bu arada. Mümkün mertebe bir şeyleri dağıtmamaya, yani eşyalarımı ortalıkta dağınık bırakmamaya çalışırım ama birkaç gün kaldım orada. Bir gün falan değil yani. Birkaç gün kaldığım için geldiğimden beri inşallah bir şeyimi unutmamışımdır diye düşünüyorum. Bir yerlerde bir şeyimi bırakmaktan hiç hoşlanmam. Şimdi şu kontür etkisi yapan kaş doldurmamızı dolduralım. Ya işin esprisi bir yana da bu arada benim kaşlarımı gerçekten doldurtturmam gerekiyor. Kendim de öğrenebilirim aslında ama istemiyorum ya. O kadar, gerçekten o kadar bıktırdılar ki meslekten beni. En son çalıştığım yerdekiler. Yani onlar bir şeylerin tuzu biberi oldu tabii de. <clears throat> Arkadaşlar çok değişik insanlarla çalıştım. Hiçbirine nefret, kin, herhangi bir şey beslemiyorum bu arada. Asla da besleyeceğim insanlar değiller yani. Hiçbiri de olamaz. Çok inanılmaz değişik insanlarla çalıştım ve o insanlar sayesinde çok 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 büyük tecrübeler edindim yani. Diyeceğim o ki en son çalıştığım yerde artık her şeyin tuzu biberi oldu ve bildiğiniz meslekten soğudum. Şaka yapmıyorum bu arada. Şuradan hafif bir pembelik verelim ya. Şu ikisini karıştıracağım. Bildiğiniz meslekten soğudum ya. Soğuttular yani. Nankör insana tahammülüm yok. Olmuyor abi. Yapamıyorum yani. Highlighter da süreyim şuraya. İnsan nankörlük yaptığı zaman ay bana geliyorlar ya. Yani Yapmayın nankörlük arkadaşlar. Kimse kimseye nankörlük yapmasın. Ben de şimdi böyle ayılıp bayılayım mı? Dün bir tane kızın videosunu izledim. Saçma sapan bir tane highlighter <laughs> gösteriyor. Neymiş, uygun fiyatlı falanmış. Hayatında böyle güzel highlighter kullanmamış. Aman tanrımmış. Sürdükçe böyle parıl parıl parlıyormuş. Arkadaşlar ışığın altında herhangi bir sim tanesi, küçücük bir sim tanesi olan bir şey kullandığınızda zaten parıl parıl parlayacaksınız. Yani buna hala maalesef ki inanan kardeşlerim var. İnanmayın güzellerim. Işığın altında de içinde sim tanesi olan herhangi bir şey kullandığınız takdirde parıl parıl parlayacaksınız. Gidip de saçma sapan şeylere saçma sapan paralar vermeyin. Ben makyözüm ve yani dünya markalarla çalıştım. Şimdi böyle söyleyince çok havalı oldu ama öyle değil. <laughs> Çalışırken dünyaca ünlü bir sürü markayı kullandım yani. Hani Becca'dan tut, Huda Beauty'ye kadar, Nars, işte MAC, Caroline gibi dünya kadar markayla çalıştım. Ve gerçekten dedirtecek bir highlighter markası varsa Becca'dır. Bak MAC, Nars hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Saçım peki. Ama Becca, ı-ı. Becca'yı gerçekten tek geçerim. Bu da bu arada sanırım Selin bu Beauty'nin şeyi. Aynen Selin Ciğerci'nin muhtemelen. Bunu sürmeyecektim şu an aslında ama bu aslında yoktu. <laughs> Şeyler de var ya bu arada. Aklıma gelmişken yine konuşayım. Konuşacak bir şeyler arıyorum kendime. Karının her yeri yapma. Her yeri. Yani estetik yaptırana da hiç yeri kalmamış. Sorduğunda ama şey diyor. Hiçbir yerimde bir şey yok. Her yerim orijinal. Aynen. <laughs> Hiçbir yerinde bir şey yok abla. İnandık. Bu arada Selin Beauty'nin bu kalemini çok sevdim. Sonra bu da onun 05. Bunun numarası kaç? Ay bunu ben size sonra bulup yazarım ya. Şu anda yani bulamıyorum. Don't. Queen S yazıyor. İkisini çok beğendim ama şeyini aldım ben onun. Bu BB gibi şeyleri var ya ya. Ha, burada. Şunlar.
İkisi de bu arada full dolu şu anda. Birer damla falan denemek için kullanmışımdır. Yok abla. Aa. Tabii böyle sürdüğünde benim cildim kuru bu arada. Belki benimle alakalıdır bilmiyorum. Cildim kuru. Sürdüğünde cildim kuru olduğu için beton gibi yaptı. Yediremedim bile yani. Hani onu sürdüğümde altında nemlendiricimden tut güneş kremime kadar olması gereken her şey vardı yine. Tabii ki. Ama sürdüm ve dağıtamadım yani. Dağılmadı. Birine vermek istiyorum. Fiyat belli yani. Ben de belli bir miktar parayı almışım. Alacaklardı da. Niye almadı onlar acaba? Kendi arkadaşlarımdı bu arada. Onları severim, onlara canım feda bilirler. Neyse iyi ki vermemişim. Bahsettiğim insanlara yani. <clears throat> Görüşmüyorum çünkü şu an onlarla. Ha bu arada bu da Essence'in vazgeçemediğim. Şu ikisi benim için vazgeçilmez arkadaşlar. İkisini çok seviyorum. Makyajımız bu kadar.